Birbirinden üstün kamera sistemleri, yüksek güvenlikli kapılar ve diğer ürünler. Hepsi İstanbul'da başlayan güvenlik fuarında sergileniyor. Hırsızlığa karşı ürünlerin tanıtıldığı fuarda ilginç bir olay da yaşandı. Yunanlı katılımcıların standı soyuldu.
Son teknoloji kullanılmış ürünler, gelişmiş kameralar ve diğerleri. Güvenlik fuarı İSAF kapılarını ziyaretçilerine açtı. İşte birkaç örnek. Yüksek güvenlikli kapı sistemi çok hızlı.
Mevcut sistemler açılma süreleri 6-8 saniyedir. Bizim geliştirmiş olduğumuz sistem terör saldırılarına karşı bir saniyede cevap veriyor.
Bir görelim.
Hemen efendim göstereyim. Şu şekilde bir şekilde isterseniz.
Bir saniye içinde terör saldırıları için özel.
Bir saniye, bir saniye efendim. Bir saniyede. Güvenlik gördüğü an aracı bir saniyede road blocker'ı devreye sokuyor.
Gizli kameralar artık her yerde.
Normalde bir koltuk üzerindeki sehpanın üzerinde durduğunda karşıdaki 4 kişiyi rahatlıkla çekebilir.
Geniş açı.
Tabii ki gelişir.
Peki bu gözlük?
Tabii ki bu gözlük normal okuma gözlüğü şeklindedir.
Bu da mı kamera?
Gözlüğün tabii ki efendim. Kamera artı ses kaydı.
Ve hırsızların korkulu rüyası mobese kameraları.
2 megapiksel çözünürlüğe sahip, tanımlama özelliği daha fazla olabilen, aynı zamanda hareket edilebilen, gerektiği zaman da preset ayarlarıyla konumlandırılıp kendisi otomatik olarak.